Evet, podcast kanalımız için e, ikinci kayıt. E, gene seyircilerimize konuşuyoruz. Yani siz, siz bizim seyircilerimiz oldunuz değil mi?
Tabii ki.
Evet.
Evet, tabii ki.
Evet, aynen.
Merhabalar.
En çok güldüğümüz on kişi çıktı.
Yıllarca dinle, ekonomiyle uğraştım ama
En çok güldüğümüz Halit miydi?
Halit.
Halit'ti. En
evet.
Aynen. Teş-
çok güldüğümüz Halit'ti.
Halit'in
teşekkür ediyorum.
Kendisine <laughs> kendisine teşekkür ediyoruz.
götüne çok güldük özellikle.
Aynen. Ama götü görmediniz yani, onu belirtelim.
Başarılarının devamını diliyoruz.
Götü görmedik ama hayal gücümüzü kullanarak o götün nasıl bir
Her sahnede göt açmıyorum.
Tahmin ettik.
travma yaratacağını da anladık açıkçası. Amına koyayım Halit, başka bir şey bulamadım. Yarrağını açsaydın, götünü niye açıyorsun amına koyayım?
Hayır, bir de Konyalılar günüymüş bugün yani. Konyalı gözü görmek istemiyorum.
Ben şunu anladım. Yani işsiz kalan komedyenler götünü açıyor demek ki amına koyayım. İşsiz kalan başkaları ne yapsın amına koyayım yani.
Yani evet.
Her...
Halit, senin galiba götünü böyle şey kuru yemiş üzerinden bir şeye sokarsak bademle sarı leblebi arasında bir şey olması gerek ten rengine göre bakarsak, değil mi?
Yani bademle sarı leblebi geçer.
Bayağı detaylı hayal edilmiş. Bayağı detaylı hayal edilmiş.
Aynen.
Aynen.
Hani
Gö- götünü açınca başka yerinde
Arasında ara, arasında bir renk olması lazım.
diyor ki şam fıstığı bitti.
görmediler mi Halit?
İşte fındık yendi, badem yendi.
Ama ya ben seni görünce
Sarı leblebiye geçerken ki o gri şey.
Aynen.
ama yani sana böyle her baktığımda sanki senin götünde de aynı gözlük varmış gibi ya. Biraz büyük. Sa- yani aynı şeyden gözlük ama böyle cam kenarları pimapenden
Hayır, benim götüm nereyi görmek istiyor olabilir? Benim götüm... Bir dakika.
Aç da ortalık
yapılmış ve sarıymış
Hayır.
şenlensin Halit, bak
gibi.
Ne amaçladın götünü
o zaman.
Abi hakikaten anlamıyorum.
göstererek?
Yani bunu yaptıysan artık senin efsane olman lazım.
Ama olmadık işte yani.
Gerçekten yani.
Bu olmadı.
Bunu bunu yapsam bırakırım artık her şeyi yani.
<laughs> Daha nereye?
Bir numara ben olmuş olurum yani.
Hayır, daha
Son nokta çünkü abi.
Götüne güvenemez.
dip abi, dip, dip. Burası dip ama yani dip de iyi yani, anladın mı?
Son nokta yani. İyi iyi, güzel güzel.
Yani bir, bir matematikçi olarak bak şunu fark ettim ben.
Abi dibe bas ki.
Sen
Kızların numarasını aldın mı?
Ha?
Boş ver.
bir, bir, <laughs> hayır, bir matematikçi olarak değil, bir ışık dershanesi matematik öğretmeni olarak.
Aa, ışık dersen.
Çünkü sen Süleymancısın abi.
Aa.
Seni amına koyduğumun göt taşı.
Sen Sü- Süley hiç hiç mesela sen Süleymancısın ve
Ne ışık dershanesi neresi, nereden çıktı?
Yok ya, o
Hayır, Süleymancı değilim lan.
matematikçi olmuş.
hacıydı,
Bu o değil,
Senin
hacı.
yok.
kafalar
Hayır.
Hacı o.
karışmış.
Ha, Hacı'ydı o.
Oğlum.
Bunun kafa gitti ya.
Bunun kafa git.
Vallahi.
Egemen.
Tamam.
O hacı da hacı.
Karıştırdım. Hacıydı o.
Ne bileyim şöyle bakınca Süleymancı
O hacıydı abi.
E ya ben de diyorum ulan
gibi de görünmüyor değilsin abi.
Yok, Süleymancı tipi yok.
Süleymancı falan nerede, bir Süleymancı yok ya.
Bilgi, bil, ama bak
Ne Konyalı, bunun tek
Konyalı.
şöyle
kusuru Konyalı yani.
Konyalı.
şöyle Bill Gates de Süleymancı'ya benziyor ya gözlüklerinden, tipinden falan.
Konya. Aynen.
FETÖ'cüye de ben.
Herkes olabilir o yüzden yani.
Bu
FETÖ'cüye de ben.
Olabilir.
adamın tek kusuru Konyalı olması yani.
Yani başka kusurlarım da var yani sadece <laughs>
Bizim bildiğimiz boş ver.
Bizim, bizim görmediğimiz kusurlara <laughs> yorum yapmıyoruz.
Ya bu arada benim en yakın arkadaşım işte Abdullah Akçalı, karşımdaki arkadaş. Biz çocukluk yıllarımda bir hamama gittik hep beraber.
Evet.
Eyvah. Bu, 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 bu sadece götünü değil sikini de açar.
Havuza atladık. Ben de babamın babamın deniz şortunu <laughs> babamın deniz şortunu giymiştim. Biraz bol geliyordu. Havuza atlayınca götüm tabii şak diye açıldı. <laughs> Bu bu dedi ki amına koyayım göte bak karpuz gibi dedi Adana şivesiyle.
Başka götü açılanlar aynen.
Ben de çocuk aklımla ergenlikle bir küstüm buna, bir bozuldum, bir böyle hırlandım. Öldüreceğim amına koyayım havuzdan çıkıp. Yıllar yıllar sonra götümün karpuz gibi olmasını istedim ama maalesef götüm amına koyayım şey gibi.
Dümdüz git, dümdüz dümdüz.
Acura mı? Acura mı döndü?
Kurudu gitti o götü amına.
Kurudu gitti.
Keşke karpuz gibi olaydı da haklı çıkaydı, olmadı.
Yani.
Böyle kay, kayısı kurusu gibi değil mi?
Kayısı kurusu gibi Abi çok kötü muhabbet oldu ya. <laughs> Niye acaba?
Vallahi hacı senden senden seni gördük kötü.
Niye acaba? <laughs>
Ya
Ya acaba saatle
Yani
Sen varken başka bir
alakalı olabilir mi ya?
benimle
muhabbet olmaz.
Saat,
alakalı
Ama
saat ve lokasyonla alakalı olabilir mi ya?
bilmiyorum.
götünden gözlük gülüyormuşum gibi.
Lokasyonla alakalı olabilir. Sen o tecavüzcüye çok güldün.
Mahir.
Gördüm. Ha, isim neydi senin?
Ay ben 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 Egemen, ben gerçekten şey, sahnede söylenmeyecek bir şey söylendiği zaman çok gülüyorum ya.
Mahir. Ha, Egemen.
Egemen komedyen bu arada biliyorsun.
Ha, öyle mi?
Tabii ki.
Aynen aynen.
Egemen.
Ben sahnede söylenmeyecek bir
Meslektaşın.
Siz tanışmıyor musunuz?
şey söylendiği zaman,
Biz ben iki hafta önce bıraktım memuriyeti.
Tanışmadığınıza şaşırdık.
İki haftadır başladım.
Abi iki komedyeni biz mi tanıştırdık?
Denk gelmedi.
Ben Adana'dan gelip ben mi tanıştırayım sizi?
Abi bu adam senin götünü görmüş. Sen nasıl bu adamı tanımıyorsun
Ha.
ben de dört sene önce başladım.
ya?
Ha ha.
Tanıştığıma memnun oldum.
Aynen.
Hayır, ben Adana'dan gelip
Halit, Egemen.
Aynen.
Ç H
Adana'dan gelip iki komedyeni mi
Memnun oldum.
mezunu.
tanıştırıyorum yani şu an?
Aynen.
Evet evet. Güzel abi, ben memnun oldum yani.
Bu olmaz. Bu olmaz.
Bir
Biz de burada tanıştık bu arada yani.
İnşallah izleriz. Aynen, inşallah izleriz.
Öyle ben, neydi adamın adı? Mahir miydi?
Mahir.
Mahir'i ben ikinci izleyişim.
Ben şimdi dedi şuraya çıksam dedi Z kuşağının tecavüz sesi gibi yani.
İkincisinde de ilk cümleden sonrasını hatırlamıyorum. dört dakika boyunca güldüm sadece yani.
Çünkü ilk cümleyi söyle, ne diyor?
Aynen ya.
Z kuşağına tecavüz.
Ben bu ne, bu ne cüret şakalarına çok gülüyorum.
Abi bir de öğretmen mi ya o çocuk?
Bu ne cüret ya? Bu ne cüret ya?
O öğretmen miydi?
Ayıp ya.
Bilmiyorum ne olduğunu.
Lan oğlum onun şakası mı olur, manyak deli ya.
Mesleği
Yok ben zaten bu arada bir öğretmenin öyle bir şaka yapmasından çok memnunum.
tecavüz etsem bilmem.
Evet ben
Çünkü ne yapmaması gerektiğini çok iyi biliyor. Sinirini dışarıda atıyor.
Ve onu şaka haline mi getirmiş?
Yok, sinirini dışarıda öyle bir atıyor ki sahne yani şey gerçek ger, gerçek hayatta yapmıyor yani.
Ha. Onu icra etmiyor diyorsun.
O bakımdan Mahir açısından memnunum.
Yani evet, bize tecavüz ediyor ama <laughs> şakalarıyla
Abi yani aynen.
şakalarıyla evet.
şakalarıyla bize tecavüz etmesi daha iyi diyorsun.
Yani aynen şaka şakalardan şakalardan rahatsız olanların gerçek hayatta yaptıklarını biliyoruz çünkü.
En azından birkaç genç kız kurtuldu. Aynen. Ha evet, onu da diyorsun.
O bu sert gerçekçi oldu.
Evet.
Aynen aynen yani şimdi
Sert oldu. Bu bu bayağı sert oldu.
İnşallah sadece dilindedir.
Evet.
Evet.
aynen. Ondan mı bozuluyoruz acaba?
Sen bir daha ne zaman çıkıyorsun burada? Burada mı çıkıyorsun ya başka?
Ben abi ben açık mikrofonlara çıkıyorum. Ben amatörüm yani. İşte iki hafta oldu memuriyeti bıraktım bu açıklara çıkmak için.
Siz peki podcastleri nasıl yapıyorsunuz? Nereye koyuyorsunuz podcastleri?
Şey ya işte YouTube'a, Spotify'a, Anchor diye bir şey var.
Spotify.
Oradan yayın yapıyor. Yeni başladık.
Peki sen bir tek burada, başka nerede çıkıyorsun?
Bu üçüncü bölüm olacak.
Muhaftan başka?
Aylak'ta var. Açıklara gidiyorum. Orada işte cumartesi gelirseniz görüşürüz. Cumartesi.
Cumartesi Aylak'ta.
Ha ha.
Biz Egemen'i izlemeye geldiğimizde sen de olursan izleriz.
Egemen son zamanlarda hiç Aylak'ta gelmedi. İki haftadır. O yüzden gelse görüşürdük. Sen Ayla bilerek mi gelmiyorsun? Sevmiyor mu Ayla?
Yo, seviyorum.
Ha.
Arkadaşlarım hatta yani ama şey yani bir süredir gelmiyordum.
Tamam.
Geri gelmeye başlayacağım. Döneceğim yani.
Ha tamam. Görüşürüz o zaman bol bol.
Biz Egemen fanıyız.
Tamam.
Ama artık senin de fanıyız.
İzler, dinlersem o fanı olabilirim yani.
İkisi beraber. İkisi beraber.
Tamam. Ben çok memnun oldum.
Biz de.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz de.
Burada podcast'imizi sonlandıralım.